Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elite döneceğiz. Legend Cobalt buldum bu arada yol üstü. Onu da topladım. Gayet güzel verdi. Binek atmadı hala. Artan hasar bineğini bekliyoruz. Şimdi iki tane setimiz var. Onları göstereceğiz size. Elite Witty'ye girelim. Solo bir şekilde Paladin'le yapacağız burayı. Dakika farklarına bakacağız sizinle. İlk olarak şu kalkanlı setimizde deneyeceğiz. Şu an on dört K D P S gözüküyor. Böyle indiğinizde yirmi dokuz K'ya çıkıyor. Bunların ikisi artan, üç tane artan çarpan kritiğimiz var. Şöyle üç item. Geri kalan da artan kritik hasar azalt olarak yapılmış bir şekilde atak kafalığımız var. Burada da recovery'lerimiz basılı. Çarpanlar var. Bunlara da kritik basılı. Bu şekilde şurada da Lightning Wave skill'imiz var. Böyle bir gidelim, toplayalım, yapalım. Toplama setimiz de şu şekilde. Normal speedlerle artı dokuz şeylere speed stamina, bir de armor speedimiz var burada. Bunlar zaten speed setinde bir işe yaramıyorlar. Şimdiden başlayalım gidip toplamaya. Toplamamızı yapalım. Bakalım kaç dakika içerisinde şey oluyor. Burayı kesebiliyoruz. Bu setle, e, bu set biraz daha savunma vari bir set. Diğer setimiz daha saldırılı. Şu an elit tarafında yapıyoruz. Elite Witty'ye girdik. Elite Witty'nin toplamasını yapıyorum şu anda. Ondan sonra kesişi de yapacağız, bakalım nasıl olacak. Şu an elitler için hazır çar. Birkaç artı daha geldiği zaman da hero'lara gelmeye başlayacak. Dodge setini de yapacağım ama o dediğim gibi bakın şey değil. Dodge seti böyle çok efsane şey muhabbeti yapıyorum ama şöyle. O savunma seti parçasıdır. Yani gidip de saldırı setinde kullanıp ben full artan çarpan kritik, e, dodge yaptım, kesemiyorum falan derseniz ki genelde kesersiniz ama yine zorlandığınız zamanlar olur. Çünkü dodge dediğin şey hasar azalttan ve zırhtan büyük fayda görür. Şu an son zıplamamızı yapalım diye şey yaptım, biraz ileri çektim. Bakın bloğumuz olduğu zaman da yüz yirmi blok bu arada. Öyle çok aşırı bir blok değil. Hiçbir yere blok eklemedik. Shield damage'imiz altmış dokuz civarında olması lazım. Yani çok fazla şey yapmadık. Bakın Elite Witty'de takır takır kesiyor. Zehirli yerlerde bu blok muhabbeti çok kolay. Ama hani anlık hasarlı yakın savaşçı çarlarda blok olayı baya baya işinize yarıyor. Çünkü neden? Şeye geldiğiniz zaman da bakın burada fear yiyoruz bu arada. Bir tanesine direnç koyabilirsiniz. Fear'da gördüğünüz gibi canımız normalde hiç gitmeyen can bir anda gitmeye başladı.
Bakın görüyorsunuz. Yine hani insan olduğu için çar direncimiz bizi kurtarıyor. İdarelik. altmış bir civarı direnç var. Yani o da Fear'ı yüzde altmış bir daha az yememiz anlamına geliyor. Fear'ı bozalım. Bu arada hiç bozmadım şu ana kadar. Ama bosslar kaldığı için daha fazla Fear'a dikkat etmemiz gerekiyor. Paladin alan içerisinde, alan içerisinde çok durmayın. Yani çok Wit'in alanı çok fazla vurmuyor ama şöyle bir sıkıntı var. Sizin atağınızı düşürdüğü için kesme hızınızı azaltıyor. Sonra bunlar çıldırdığı zaman da Firestorm'larda falan çok durmayın. Durursanız sıkıntı yaşarsınız. Bir dakika. Evet. Geldim tekrardan. Kesmeye devam edelim. Bu arada Paladin olduğunuz için can da basabiliyorsunuz. Keyfinize göre rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. En kolay hani kesme yöntemi Paladin ama biraz uzun sürdüğünü söyleyebilirim. Çünkü Paladin hani bosslara karşı çok güçlü olmuyor. Bosslar çok baya baya güçlüler yani. Şu alanlardan çıkalım. Kesme hızımızı da yavaşlatmayalım. Evet, şu an sadece üzerimizde şey var. Bakın girdik buraya. dokuz sekiz saniye sayıyor. Gördünüz mü? Kılıç işareti var. Sağ üst tarafta. Gözün orada. O işaret bizim atağımızı düşürdüğü anlamına geliyor. Yani şu an daha az vuruyoruz. Hastalık hapishanesinde durmanız çok önemli değil de şu şeyi bitirmemiz lazım. Neydi adı? Neyse bir de can basalım. Fear yiyeceğiz. <laughs> Fear yemezseniz bunları daha rahat yapabilirsiniz. Neyse seriden şöyle spamlayalım. Şu şekilde. Başka bir tane vermiyor değil mi? Tamam. Sıkıntı yok. Şeyler atsınlar. Warlocklar atsınlar. Onlar önemli değil. Önemli olan şey bizim şey yemememiz. Yavaşladık. O da önemli değil. Firestorm önemli değil o kadar. Hasarı var. Evet var ama çok aşırı vurmaz size. Artı sizin hatanızı düşürmediği için kesme hızınız yine aynı olur. Önemli değil. Paladin olduğunuz için de zaten o canı toplarsınız.
Hayır be. Böyle balon kontrolü yapmadan kesmeye çalışırsanız da bu şekilde fear'ı yersiniz. Ama insan olduğumuz için yine dediğim gibi fear yine bizi aşırı etkilemiyor. Evet, şu an beş dakika civarı oldu. Witi'yi kesmek üzereyiz. Bakalım kaç dakika diyecek tam olarak. beş dakika yirmi iki, yirmi üç dakika gelecek. yirmi beş saniye. beş dakika yirmi beş saniye içerisinde kestik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.